Evet, bir diğer çalışma konumuz laboratuvarımızda dokunmatik ekranlara his ekleme üzerine. Bu ekranları dokunmatik ekranlardan hissetmatik ekranlara çevirmek istiyoruz. Biliyorsunuz dokunmatik ekranlar şimdi telefonlarımızda, mobil cihazlarımızda, tabletlerimizde, hatta bilgisayarlarımızda zaten varlar. Bu ekranlarla parmağınızı ekran üzerinde bir noktaya götürdüğünüzde parmağınızın nerede olduğunu algılayabiliyorlar. Bu yüzden isimleri zaten dokunmatik ekran. Fakat biz bunlara ne yapmak istiyoruz, ne eklemek istiyoruz? Bu haptics dediğimiz hissetme olayını da eklemek istiyoruz. Yani parmağınızı ekran üzerinde gezdirdiğiniz zaman, cam ekran üzerinde gezdirdiğiniz zaman ayrıca bir rezistans da hissetmenizi istiyoruz. Sadece parmağınızın bulunduğu pozisyon değil, parmağınızı gezdirdiğinizde parmağınıza bir sürtünme hissi, kontrollü bir sürtünme hissi vererek de rezistans hissetmenizi istiyoruz. Bu yüzden ismini dokunmatik yerine hissetmatik diye değiştirdik. Bunların geleceğinin olduğunu düşünüyorum. Önemli bir geleceğinin olduğunu düşünüyorum. Çünkü dokunmatik ekranlar çok ciddi şekilde zaten hayatımıza girdiler. Bütün kullandığımız cihazlarda dokunmatik ekranlar hemen hemen var. Mobil cihazlarda özellikle. Bu hissin de eklenmesiyle, dokunmanın ötesinde bir rezistans hissinin de eklenmesiyle çok değişik alanların, yeni alanların, uygulama alanlarının açılacağını düşünüyorum. Bu uygulama alanları oyun sektöründe olabilir mesela. Bu oyun sektöründe değişik oyunlarda bu hissiyatın verilmesi olabilir. Eğitim sektöründe olabilir. Örnek vermem gerekirse eğitim sektöründe mesela öğrencilere fiziği öğretirken görsel olarak eğik düzlemler, işte makaralar, kuvvet çizelgeleri, diyagramları gösteriyoruz. Fakat öğrenciler bunu sadece o bilgiyi görsel olarak alıyorlar. Yani kuvvet olarak, tepki kuvveti olarak, bir rezistans olarak, sürtünme olarak ekrandan hissedemiyorlar. Şimdi bunları eklediğimiz zaman mesela eğik düzlem üzerinde hareket eden objelere eğik düzlemin yüzeyi, sürtünme yüzeyi farklıysa değişik şekillerde rezistans vererek öğrencilerin o eğik yüzey üzerindeki rezistansı hissetmesini ve hareketin ona göre nasıl değiştiğini görmesini sağlayabileceğiz. Bu da eğitimlerinin birden çok duyu tarafından Desteklenmesi sayesinde daha kuvvetli olmasını sağlayacak, daha zengin olmasını sağlayacak. Diğer bir uygulama alanı mesela internet üzerinden alışveriş olabilir. Siz telefonunuzu kullanarak bir süeter almak istediğinizde, bir kot pantolon almak istediğinizde onun yüzey yapısını ve dokusunu hissetmek isteyebilirsiniz. Bu çok sıklıkla kullandığımız bir duyu organı, dokunma bu sırada. Ve bu hissiyatı almak için de gene ekranınızı kullanabileceksiniz. Gidip de farklı süeter modelleri veya farklı kot modelleri için ekrandan gördüğünüz bilgilerin üzerinde parmağınızı gezdirdiğiniz zaman, yani süeteri görüp hem de parmağınızı süeterin üzerinde gezdirdiğiniz zaman hissettiğiniz rezistans ve yumuşaklık size o süeterin yapısı, dokusu hakkında bilgi verecek ve bu da sizin seçiminizde yardımcı olabilir. Bu da diğer bir uygulama alanı olabilir. Bunun gibi farklı uygulamalı alanları olacağını düşünüyoruz. Ve bu teknolojinin ileride önemli bir fark yaratacağını düşünüyoruz.